Arkadaşlar tam şuraya koyacağız. Oraya, tam oraya.
Oraya alalım.
Arkasında İstanbul Üniversitesi kalsın.
Sen köprüyü hazırla.
Tam oraya.
Ön tarafa geçsin.
Arkasında İstanbul Üniversitesi kalacak şekilde olursa.
Evet.
Daha iyi olur.
Doğru demiş. Üniversiteye baksın.
Evet. Meydana dönük.
Meydana dönük, meydana dönük.
Meydana dönük.
Meydana dönük. Buraya, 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 buraya. Buraya.
Gel gel biraz geri gel.
Buraya.
Abi o kadar yakın alırsanız biz
Tamam, oraya alın, oraya alın. Tamam, doğru.
Sendikacıların değil, diğer öğrenci gruplarının değil.
Tamam. Tamam oldu. Olur mu?
Arkadaşlar pankartları şöyle öne alalım. İçerideki arkadaşlarımızı bekleyeceğiz.
Abdullah Şimşek yaşıyor! Cemil Sönmez.
Yaşıyor! Deniz Gezmiş! Yaşıyor! İbrahim Kaypakkaya! Yaşıyor! İbrahim Kaypakkaya! Yaşıyor! Mahir Çayan! Yaşıyor! Mahir Çayan! Yaşıyor! 16 Mart'ın hesabı sorulacak! 16 Mart'ın hesabı sorulacak! 16 Mart'ın hesabı sorulacak! İş yok! Tek başına!
Bakmayın abi.
Hep beraber! Ya hiçbirimiz kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızı takip edip meydana iniyoruz hep birlikte.